Merhaba sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte standart uzunluk ölçü birimleri konusunu işleyeceğiz.
Standart uzunluk ölçü birimi metredir çocuklar. Metre kısaca küçük m harfiyle gösterilir.
1 metre 100 eş parçaya bölündüğünde her bir parçanın uzunluğuna 1 santimetre denir. Santimetre kısaca küçük c, küçük m ile gösterilir. Burada da gördüğünüz gibi sevgili çocuklar 1 metre eşittir 100 santimetredir.
Ağaç, koltuk, kumaş ve tahta gibi büyük nesneleri metre ile ölçeriz.
Bilgisayar, bardak, kalem, küçük bir oyuncak gibi nesneleri ise santimetre ile ölçeriz sevgili çocuklar.
Şimdi çocuklar, görsellerin gerçek uzunluklarını dikkate alarak uygun uzunluk ölçme birimini örnekteki gibi noktalı yerlere yazacağız. Burada silgi santimetre ile ölçüldüğü ifade ediliyor. Gerçek bir futbol sahası da metre ile ölçülür. Peki cep telefonunun uzunluğu metre ile mi ifade edilir, santimetre ile mi?
Cep telefonu küçük olduğu için santimetre ile boyunu ifade ederiz.
Peki çocuklar, yatağın enini santimetre ile mi, metre ile mi ifade ederiz?
Yatak büyük olduğu için metre ile ifade ederiz.
Sırada mum var. Peki mumun boyunu santimetre mi, metre ile mi ifade ederiz?
Mum kısadır. Kısa olduğu için de santimetreyi kullanırız.
Gerçek bir otobüsü metre ile ifade ederiz çocuklar. Peki gözlüğün enini neyle ifade ederiz? Tabii ki santimetre ile. Gerçek bir evin boyunu metre ile ifade ederiz. Çünkü ev büyük bir varlıktır. Kitabın boyunu da santimetre olarak ifade edebiliriz.
Konumuzla ilgili birkaç soru çözelim. 3 metre kumaştan bir elbise dikilebiliyor. 12 metre kumaştan kaç elbise dikilir?
Ne yapıyorduk çocuklar problem çözerken? Önce verilenleri ve istenenleri belirliyoruz. Verilenler neler? Elimizde 3 metre bir kumaş var ve bu 3 metre kumaştan bir elbise dikilebiliyor. Bir elbise. Peki bizden istenen nedir? 12 metre kumaştan kaç elbise dikilebileceği?
Toplam 12 metremiz olduğuna göre her 3 metrede de bir elbise dikebildiğimize göre 12 3'e bölersek kaç tane elbise dikebileceğimizi bulmuş oluruz. 12'nin içerisinde kaç tane 3 var? 4 tane 3 var. Çünkü 3 ile 4'ü çarptığımız zaman ne elde ederiz? 12 elde ederiz. 4 kere 3 12 eder. 2'den 2 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. 4 tane elbise dikebiliriz.
Diğer sorumuza bakalım. 90 santimetre telin 45 santimetresi kullanıldı. Geriye kaç santimetre tel kaldı?
Verilenler neler? İstenen ne? Buna bir bakalım. Verilen 90 santimetre telimiz olduğu ve bunun 45 santimetresinin kullanıldığı. Bizden geriye ne kadar, kaç santimetre tel kaldığı sorulmuş.
Verilenleri ve istenenleri belirledik. Şimdi problemimizi çözelim. Çocuklar, 90 santimetre telin 45 santimetresi kullanıldığına göre tel azalır. Azaldığı için de çıkarma işlemi yapmalıyız. 90'dan 45'i çıkarmalıyız. Önce birlikleri çıkarıyoruz. 0'dan 5 çıkmaz çocuklar. Komşudan bir onluk alıyoruz. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıkarsa geriye 5 kalır. 8'den de 4 çıkarsa geriye 4 kalır. Yani 45 santimetre tel kalır.
Aylin'in adımı 27 santimetredir. Ablasının adımı Aylin'in adımından 12 santimetre daha uzundur. Ablasının adımı kaç santimetredir?
Verilenleri ve istenenleri belirleyelim. Verilenler Aylin'in adımının 27 santimetre olduğu ve ablasının adımının Aylin'in adımından 12 santim daha uzun olduğu. Peki bizden istenen nedir? Ablasının adımı kaç santimetredir? Bunu bulmalıyız.
Aylin'in adım uzunluğunu yazıyorum. Ablasının adımı Aylin'in adımından fazla dediğine göre toplama işlemi yapacağız. 7 ile 2'yi topladığımız zaman 9, 2 ile 1'i topladığımız zaman 3. Yani ablasının adımı 39 santimetredir. Videomuzun sonuna geldik sevgili çocuklar. Tekrar yapmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.